Yuvarlak masa permütasyonu. Permütasyon çeşitlerinden sonuncusudur bu. Yuvarlak bir şekil etrafına n kişi n-1 faktöriyel kadar farklı biçimde oturabilirler. Yuvarlak bir şekil etrafına sıralanmada şöyle bir sıkıntı vardır. Yer yön algısı sıkıntılıdır. Düz bir sıraya sıralanırken sıranın başı, sonu bellidir yerler. Fakat bir yuvarlak masaya sıralanırken kime göre nereye oturuyoruz? Yer yön sıralanmasında bir sıkıntı vardır. Bu nedenle bir kişi bu iş için kurban edilir. Bu n kişi içinden bir kişi oturtulur ve bütün artık sıralamalar bu kişiye göre yapılır. Bu kişinin sağına gelmeye aday şu kadar, soluna şu kadar. Yani yer yön belirtmesi için bir kişiyi kurban ediyoruz yuvarlak masa permütasyonunda. Bu nedenle n kişi yuvarlak bir masa etrafına n-1 faktöriyel kadar farklı biçimde oturabilirler. Yuvarlak masa permütasyonundaki bütün fikir budur. Şimdi bununla ilgili sorularımıza bakıp bu videomuzu noktalayacağız. İlk sorumuzla başlarsak. 6 kişi yuvarlak bir masa etrafına kaç farklı biçimde oturabilir? Yuvarlak bir masa etrafına oturulduğu için 6'dan 1 çıkartırız. 5 faktöriyel. Diğer sorumuza geçersek. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir aile yuvarlak masa etrafına oturacaklardır. Kaç farklı biçimde oturabilirler? Herhangi bir şart yok A şıkkında. Toplam 5 kişi var. Yuvarlak masa etrafına oturacaklar. Bir kişiyi feda edeceğiz. Toplam 4 kişi kalacaklar. 4 faktöriyel. Anne ile baba yan yana olmak şartıyla anne ve babayı bir kişi sayarız. Anne ve babayı bir kişi sayarsak 3 de çocuk var. 4 kişiye düşer sayımız. Yuvarlak masaya oturduğumuz için bir kişiyi feda edeceğiz. Bu nedenle 3 faktöriyel olduk. Çarpı, şimdi anne ile babanın kendi arasında yer değiştirmesi. Bir kişi saydıklarımız her zaman kendi aralarında yer değiştirecekler. Çarpı 2 faktöriyel. 3 çocuk yan yana olmak şartıyla 3 çocuğu bu sefer bir kişi sayarız. Anne baba var. Toplam 3 kişiye düştük. Yuvarlak masaya oturduğumuz için bu 3'ten 1 çıkartacağız. 2 faktöriyel. Çarpı, sonra bu bir kişi saydığımız 3 çocuğun kendi aralarında yer değiştirmeleri. 3 faktöriyel.
D şıkkına geldiğimizde anne baba arasında en küçük çocuk olmak şartıyla en küçük çocuk anne baba bir kişi sayılacak. Toplam kişi sayımız bunlar dışında 2 kişi kaldığı için 3'e düşer. 3 kişiyi yuvarlak masaya oturtuyoruz. Bir kişiyi feda etmemiz gerekiyor. 3'ten 1 çıkartırsak 2 faktöriyel çarpı anne baba en küçük çocuk arasında en küçük çocuk olacak. En küçük çocuğun yeri belli. Bu bir kişi saydıklarımızı 3 faktöriyel demeyeceğiz. En küçük çocuk ortada olacağı için sadece anne ile babanın yer değiştirme ihtimali var. Bu nedenle 2 faktöriyel. Yuvarlak masa permütasyonunu daha fazla uzatmanın anlamı yoktur. N kişi yuvarlak masaya otururken n-1 faktöriyel kadar otururlar. Bir kişiyi yer yön belirtmesi için feda ederiz. Bu şekilde bu videomuzu noktalıyoruz.